Merhaba, saksıların içinde bulduğumuz solucanlar e, sizin bitkilerinize zarar verir mi? Ya da çiçeklerinizin köklerini yerler mi? Hayır, kesinlikle e, saksıların içindeki solucanlar bitkilerinize asla ve asla zarar vermezler. Tam tersine bitkilerinizin büyümesini ve hayatta kalmasına yardım ederler. Şimdi <clears throat> solucanların çok önemli görevleri var. Ben bütün çiçeklerime, yani şu gördüğünüz bütün saksıların içine en az iki üç tane solucan koyuyorum. Hatta kendi solucanlarımı da kendim üretiyorum bu arada. Şimdi normalde nasıl işliyor? Solucanlar ne yapıyorlar? Şimdi eğer siz çiçeklerinizi fazla sulamışsanız tabii ki o köklerden bazıları çürüyor. Toprağın altındaki o köklerden bazıları çürüyünce işte solucan o çürümüş kökleri yer. Yani sizin sağlıklı köklerinizi kesinlikle yemezler. Çünkü toprağın içinde onun besleneceği çok ama çok fazla şey var. Ee, sadece bunları değil, başka parazitleri de yiyorlar ve çiçeklerinizin büyümesine ve sağlıklı kalmasına yardım ediyorlar. Şimdi şöyle toprak üç bölümden oluşuyor. Şöyle en üstteki bölüm, orta bölüm ve en alttaki bölüm. Şimdi en üstteki bölümde e, toprağın içinde bazı parazitler ve mantarlar var. Bunlar zararlı değiller ve bitki ne zaman besine ihtiyacı varsa hemen bu üstteki bölüme gidiyor. Yani bu üstteki birinci bölüm bitkinin ya da sizin çiçeğinizin mutfağı. Şimdi siz çiçeğinizin yapraklarına sirkeli su, cevizli su, fasulye suyu sıkarsanız ya da toprağa o tarz yanlış şeylerle sularsanız bu en üstteki mantarlar ve parazitler ölüyorlar. Yani siz çiçeğinizin mutfağını bombalıyorsunuz. Sadece ve sadece bitkinizi yağmur suyuyla, kar suyuyla ya da çeşme suyuyla sulayın. O zaman onlar hayatta kalıyorlar. Bu birinci bölüm ve parazitler ve mantarlar. Toprağın ikinci bölümünde etçil dediğimiz biraz daha büyük hayvanlar var. Onlar da toprağın ve bitkilerin gelişmesine yardım ediyorlar ve toprağın içinde bir ekosistem sağlıyorlar. E, ve en alt bölümde de solucanlar, kırkayaklar ve bazı işte yine etçil dediğimiz daha büyük boyuttaki hayvanlar var. Şimdi burada solucanlar o kadar önemli görevleri var ki. Şimdi buradaki üstteki ve alttaki parazitlerin, mantarların ya da daha küçük çaptaki etçil hayvanların sayılarının artmasına engel oluyorlar. Yani bu hayvanların sayıları artmıyor solucanlar olduğu müddetçe. Ama tabii siz en üstten yanlış suları dökerseniz ve en üst bölümü öldürürseniz tabii ki tamamıyla bu sistemi bozmuş oluyorsunuz. O yüzden sadece su diyorum.
Şimdi solucanlar toprağın içinde dolaşarak hava delikleri yaratıyorlar. Özellikle de sizin bitkiniz ya da daha doğrusu toprağınız kurumuşsa, toprağınızın içinde vitamin ve mineral kalmamışsa işte o solucanlar böyle yavaş yavaş dolaşarak havalandırıyorlar ve o yedikleri artıklarla sürekli gübre yaparak o hava deliklerinde, yani toprağın içine sürekli gübre yapıyorlar. Sizin kimyasallar dökerek, işte bitki besini falan filan diye ıvır zıvır uyduruk kaydırık şeyler dökerek bozduğunuz toprakları işte o e, solucanlar yeniden canlandırmaya çalışıyorlar. E, sadece hava delikleri açmakla kalmıyorlar. Mesela buradan bir yaprak düşüyor diyelim ki. Şimdi bu yaprağın toprağa karışması zaman alıyor. Normalde iki ay. Yani toprağın bu yaprağı parçalaması, işte bölmesi falanı filanı iki ay, üç ay bir zaman alıyor. Tabii bu büyük bir yaprak, onu görüyoruz ama bir de daha küçük çapta bizim göremediğimiz bitkinin üzerinden dökülen bazı işte minik parçalar var. E, toprak bunları hemen kullanamıyor. Yani çiçeğe faydalı bir hale getiremiyor. İşte solucanlar hemen yukarı çıkıyorlar. Bu yaprakları tıkır tıkır yiyorlar ve ondan sonra hemen toprağa e, faydalı hale getirip e, bitkinin bunu kullanmasını sağlıyorlar. Yani yaptıkları her adımla bitki daha da güzelleşiyor. Şimdi bitkilerinizin büyümesini istiyorsanız topraklara elinizi sürmeyin. Ha şöyle, eğer bir takım hastalıklarınız varsa, toprak terapisi yapıyorsanız tabii ki elinizi toprağa sürün. Onun dışında toprağa elinizi sürmeyin çünkü biz değil, toprağın e, hastalan, toprağa hastalanmasını istemediğim için bunu söylüyorum. Topraklara elinizi sürerseniz mikrop kaparlar. O yüzden elinizi sürmeyin. Ama bir takım hastalıklarınız varsa, ki bu konularla ilgili yeni videolarım geliyor. E, o zaman tabii ki toprak terapisi için toprağa ellerinizi daldırabilirsiniz. Bunun dışında e, bazı besinleri, toprağın içindeki bazı besinleri çiçek için daha uygun hale getiriyorlar ve e, bitkinin daha hızlı büyümesine yardım ediyorlar. Aynı zamanda e, havanın, yani işte soluduğumuz havanın ve suladığınız suyun e, daha iyi toprak tarafından emilmesini sağlıyorlar. Yani bu tabii bizlerin bildiği görevler. Bir de bizim solucanların yaptığı ama bizim bilmediğimiz binlerce mutlaka görevleri vardır. O yüzden e, toprağın içindeki solucanları, kırkayakları ya da herhangi bir canlıyı öldürmeyin. Eğer e, toprağınıza karıncalar geliyorsa karıncaları da öldürmeyin. Çünkü mutlaka toprağın içinde bir problem vardır ve bitki karıncaları yardıma çağırıyordur. Karıncalar bitkilere yardım etmek için geliyorlar. Onun için karıncaları da öldürmeyin. Ama bütün bunların sebebi tabii ki fazla sulamak. Şimdi bir meyveyi alın, güneşe koyun. Güneşte kurur.
o meyve. Ama suyun içine attığınız zaman çürür. Kökler de öyle. Yani fazla sulamak daima kökleri çürütür ve bütün bu canlıların ölümüne sebep olur. O yüzden fazla sulamaktan daima kaçının. Özellikle de kış gelirken kış bakımını yapmayı ihmal etmeyin. Kış bakımıyla birlikte sulamayı azaltmamız gerekiyor. Karanlık terapisi yapabilirsiniz. Onlarla ilgili videolarımı istediğiniz zaman mutlaka seyredin. Bu konudaki düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Her zaman cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.